Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Mutfağımıza, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de annem balık tepsiye balık atıyor arkadaşlar. Patates, soğan falan neyim içine katıyor. Bugün de balık yiyelim dedi. Annem balık şeyde hazırlıyor arkadaşlar. Bu arada siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Hasta falan değilsiniz inşallah. Biz de sorarsan arkadaşlar, biz de bildiğiniz gibi işlerle uğraşıyoruz. Kapı pencere derken arkadaşlar vakit geçiyor. Bugün de çobanın yanına gittim arkadaşlar. Biraz pancar falan neyim toplayayım diye. Ama o da makine topladığı için kalmıyormuş. Kışın güzel oluyor diye, fırına attığın gibi çok güzel oluyor diye biraz toplayayım dedim ama o da olmadı. Geri döndüm dolaştım geri geldim. Şimdi de Cafer nenem oraya gittim. Kosu bahçesine yetmiş arkadaşlar. Patates falan neyim koymamış. Onu tutmaya tuzak kurdum geldim. Annem, ben geldim, annem de balıklarla tepsiye hazırlanmış. Gelince beraber yiyelim diye. Ben de o sırada hazırlarken üstüne geldim. Bugün de böyle yapalım diye arkadaşlar. Aslında bugün ilhane saracağız ama ilhane olmadı bugün. İlhane daha iyi olurdu bugün sarsaydın. Dün de sobayı içeri aldım arkadaşlar. Soba balkondaydı. Sobayı içeriye aldım.
Var benim. Bizim Mert'in askerden bir arkadaşı var. Çocuğun bir sıkıntısı varmış. Sizinle görüşmesi lazım. Gönderiyorum sana. Tamam canım. Peki söyle. Söyle. Hepinize çok selamı var.
Getir anne fırına atalım onu da. Şimdi annem bak fırına sürüyor arkadaşlar.
Bugünlerde doğru insanı bulmak öyle kolay mı? Ama bulursan seveni, sayanı, seni en iyi anlayanı işte o zaman tam koluna yakışanı.
Tak pırlantanın Atasay'ın. Arkadaşlar! Bizi Bay Ozmo bol sütlü ve ballı dünyasına geçmeye ne dersiniz? İçinde bol sütlü ballı krema, dışında %100 çikolata. Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar çekim yapalım. Yarın tekrardan çekim yaparız.
Milliyet Sanat, aramızdan ayrılan 25.
Şimdi balık pişti, bir de balık yerken çekerim arkadaşlar.
Ahmet Kaya'yı anıyor. Gülten Kaya'nın Ahmet Kaya'ya dair hisleri. Yarım bırakılmış bir hayatın yarım kalan projeleri.
Videomuzu 15-20 dakikaya şey yaparız arkadaşlar.
Türkiye'yi özleyenlerin sesi, sınırları aşan ozan Ahmet Kaya.
Fazla da bir şey yapamıyorum zaten.
Ahmet Kaya müziğinin farklı kesimleri buluşturan ortak paydası.
Bugünlük de böyle olsun.
Şarkılarındaki şiir ve bağ kurduğu şairler.
Videomuzda kalın. Takip edin arkadaşlar.
Bestelemek istediği şairlere dair detaylar. Kardeş türkülerle yeniden memleketi
Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Takipte beğen tuşlarına basalım.